Burada kaldım. Suyu yutkunamadığımda da olmuştu ayaklarım. Şu an kalbimin midemde attığını hissediyorum ve ayaklarımı dizden aşağı ürperinin gittiğini.
Münevver, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sanırım yutkunma ile ilgili bir problemin var.
Evet.
Şu anda var mı? Mesela ağız sıvını yutmaya çalışırken ya da su içerken şu anda zorlanıyor musun? Mesela bir yudum su içsen <clears throat> nasıl oluyor?
Burada kaldım.
Tamam, şu anda o suyu yutarken sanki boğazında kalmış gibi hissediyorsun, değil mi?
Evet. Hı hı. Şu an kalbimin midemde attığını hissediyorum ve ayaklarımı dizden aşağı ürperinin gittiğini. Heyecan bastı şu an çok fazla.
Peki bakalım seanstan sonra nasıl olacak? Uyu.
Oh.
Ve beş. Buradasın. Suyu da içince öyle oluyordu, değil mi? Suyu içtiğinde boğazında mı kalıyordu?
Evet. O da yutkunmamı zorluyordu. Yani sanki kalıyormuş da hafif hafif ağır gidiyormuş gibi. Yudum yudum içiyordum suyu.
Şimdi nasıl? Şimdi nasıl?
Şimdi daha iyi, şu an kana kana içiyorum.
<laughs>
Kana kana içiyorum. Evet, daha rahat.